Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox'tayız. Evet, gördüğünüz gibi yanımda babam var. Merhaba baba.
Merhaba Umut Turan.
Bak benim elimde telefon var.
Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Şuradan bir yeşil bir simge çıktı, buraya doğru git diyor.
Aha, dışarıya çıkacaksın.
Çıktım. Sonra arabaya tıkla diyor. Evet.
Bak oradan araban çıkıyor.
Ha,
Bak benim de arabalarım var. Ama benimkiler daha güzel. Bak benim mesela böyle bir arabam var.
bir dakika, arabaya bineyim. Evet.
Bak. Bak benimkine.
Bir dakika, geliyorum senin yan tarafa. Senin araba, sen arkamdaki araba sen misin?
Beyaz olan benim.
Hmm. İyi. Ne, ne yapıyorsun şimdi? Nereye gidiyoruz?
Taks, Taksimle birilerini alacaksın ama bak üstündeki noktalara dikkat et. Seninki iki nokta ikilik. İki yani o, o kişileri alabiliyorsun. Onları alamazsın.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
altı nokta üç diyor mesela. Onlara alamıyorum. bir nokta bir alabilir miyim?
Hı hı. Hı hı. bir nokta bir alabilirsin.
Alabilirim. Tamam. Aldım. E, nereye götüreceğim? Ha, yazıyorum.
Çıkıyor bak orada.
Tamam.
Yukarıdaki haritada çıkıyor.
<coughs> E sen nereye gittin? Şimdi sen de mi birilerini götürüyor?
Ben de şimdi bir tane birisini alacağım. Ama bu arada ben üç nokta sıfırlıyım. Benim arabam.
Tamam. Ha, güzel oyunmuş. Getirdim şimdi.
Aha, para veriyor oradan. Sonra o paralarla kendine araba alacaksın. Öyle bir oyun.
Tamam.
Mantıklı oyunun.
Ha, burada hep beş iki falan böyle yüksek.
Aha, işte küçük ara küçük kişileri arayacaksın.
Dur bakayım. altı sıfırlık biri var. Ha, bilmiyor. I'm not sitting in the car diyor. Yani bu arabaya oturamam diyor.
Bu arabayı çok kötü diyor falan.
Oysa ki ben Honda S iki bin aldım. Honda S iki bin çok iyi araba.
Gerçekteki ki olmaz ki. Araban kaç nokta kaçlıksa ona göre alabilirsin.
Bu beyaz taksi senin mi? Mini Cooper.
Mini Cooper mı? Yok. Benimki Mini Cooper değil. Benimkini az önce gördün ya. Sen benim arabamı görmüştün ya.
Başka bir tane daha gördüm. Müşteri diyor. doksan metre.
Ben şu an basıyorum gaza. Bu arada ben senden daha hızlıyım.
Çünkü sen benden daha önce oynadın mı?
Aha, ve benim arabam daha a, güzel. Çünkü daha pahalı. Seninki bedava.
Umut Turan. Benim müşteri sanayiye gitmek istiyor. Kesin arabasına bir şey oldu.
Veya direkt sanayide çalışıyor.
Evet. O bir yere çarpınca da kızıyor müşteri.
Hı hı. Kızar. Kızmaz mı sanıyorsun?
Şimdi köprüden geçiyorum.
Bu oyun güzel değil mi?
Abi G T A'da da var böyle bir şey ya.
Hı hı. Ama öyle yeni arabalar alamıyorsun.
G T A'da mı?
Hı hı.
Ya orası şehir tabii, şehirde farklı olur.
Bu da şehir.
Bu da şehir de bu sadece taksicilik üzerine hazırlanmış bir oyun. O sadece taksicilik yok.
Hı hı.
Onda hayat devam ediyor yani.
Ama iyi ki onda Minecraft gibi şey yok yani. Bilmem ne yok.
Evet.
Ben para biriktiriyorum yeni araba alabilmek için. Bak bir yere çarpıyorum, kızıyor. Dur, kızmadı ya. Nasıl oluyor oğlum? Kızmıyor bildiğin. Üf, kaşınıyor ya.
Evet. Oğlum kameranın önünde kaşımadan.
Kaş, kaşıyamaz benim. Bak ben de insanım.
Evet, şimdi ben iki müşteri götürdüm.
Ben, ben, ben üç.
Bunlar bence müşteri reytingleri üstünde yazan numaralar. Arabayla ilgisi yok. Bunlar şöyle. Eğer ki yani, e, iyi bir şoför olursan bunları
Yok hayır, ona değil. Arabanın güzelliğiyle alakalı. Mesela araban çok kötüyse binmezler. Araban çok güzelse binerler. Ama bir sıkıntı da var.
yok ya.
Yani tam senin şeyine uyuyor ama bir sıkıntı var. Sıkıntı nedir sence?
Nedir?
Tabii ki de şey olması.
Ne olmaz.
Ee, arabanın koltuklarının yetmemesi. En sinir bozucu şey bu işte. Tam kendine göre birisini buluyorsun, bum. Arabanın, arabanın kişi sayısı yetmiyor. Yani öyle kötü bir şey var.
Neyse bir müşteri daha arıyorum.
Ben müşteri aldım, şu an götürüyorum.
iki nokta dört alamıyordun değil mi?
Evet. iki nokta dört alamazsın. En fazla iki nokta iki. En az da bir nokta sıfır.
Çok da müşteri yok gibi ya.
Aha, çok müşteri olmaz. Az kötü şey ama çok güzel de her tarafta olur. İşte o yüzden böyle çok çalışman lazım bu oyunda.
Umut Turan farklı bölgeleri keşfettiğinde de ekstra para veriyor.
Aha. Ama o ilk oynayışında sonra vermiyor.
Hı. Ya işte daha önce keşfettiysen vermez zaten.
E, hayır. Oyna, oyunu oynadığın ilk günde veriyor. Sonra vermiyor. Mesela ben yeni bölgeler keşfediyorum. Vermiyor artık.
Hı.
E bu arada bu oyunu ikinci oynayışımda üç nokta sıfırlık bir araba aldım. What the hell?
Aa, bir tane buldum iki sıfırlık biri. Elektrikçi. Ben hep işçi sınıfına götürüyorum. Hep işçiler biniyor arabaya.
Sıradan bilmem ne.
Şuradan döndük. Sen miydin o geçen demin?
Ne hani?
Beyaz arabayla karşıdan ben
Aa! Bu sensin herhalde.
işte diyorum ya.
Aa!
Ne oldu?
Ben geriye bastım bir anda kendisi hızlandı. Dur şu sen misin? Bak arkamdan bir tane beyaz bir araba geliyor. O, o mu?
Yok ben köprüden indim demin.
Ne?
Köprüden indim demin.
Bak bak arkandan bir tane be- beyaz bir taksi geliyor.
Göremiyorum ki arkamı.
Dur. Bir dakika sen bir yavaşlasana.
Yavaşladım.
Bak bak arkanda bak yanında bir tane taksi var o mu? Bak geçti yanından bir tane beyaz.
Evet. Çarptın mı sen şimdi?
Evet bak şu an durdum.
Ha. Tamam evet. Gördüm seni.
Karşılaştık.
Evet şuradan gitmem gerekiyormuş ben zaten.
Dur bir dakika ben seninle geleceğim.
Niye?
İşte.
Senin şeyin yok mu?
Ne?
Müşterin yok mu?
Aha. Dur neredesin sen?
Müşteriyi bırakacağım. Şuradan.
Bırakıp gel. Tam geri gel şimdi oraya, o yere.
Tamam şuradan döndüm. Güzel oyun yani. Bırak böyle devamlı oynarsan.
Güzel.
Geldim aynı yere.
Bak buradayım.
Yarışalım mı Umut Turan?
Tam. Dur.
Hadi geç yanıma.
Geliyorum. Dur. Bir dur bir dur. Bak tam. Hadi dur.
Say.
Üç, iki, bir.
Oo senin araban hızlıymış Umut Turan.
Ha!
Geliyorum ama yakalayacağım seni.
Yakalayamazsın ki.
Evet sen bastın gittin. Ben bayağı geride kaldım şu anda. Ha geçtim şu anda.
Hayır ben ben durdum.
Durdun mu?
Hı hı, bilerek durdum. Şimdi ben yetişirim.
Neredesin hani?
Dur geliyorum.
<coughs> Ne kadar param var senin oyunda?
bin dokuz yüz elli üç.
Benim de beş bin dolarım var.
Nasıl yaptın?
Ya işte öyle. Hani neredesin, yetişemedik.
Dur geliyorum.
Bu yolun sonu yok mu? Hep bu gidiyoruz ama.
Herhalde. Ben de çok bilmiyorum.
Hani neredesin ya?
Dur geliyorum. Um, yüz yirmi dört kilometre hızla geliyorum.
Aha.
Dur, duramıyorum. Aa tamam. Boz havaalanı beş yüz kazandım.
Ben de aynı.
Güzel para. Aa!
<laughs> İçinden geçtim.
Bir şey diyeceğim. Dur geliyorum. Gel buraya. Ha, nereye gittin? Yukarı mı aşağı mı?
Dümdüz devam ettim. Hiç o yoldan başka bir yere sapmadım.
Ha tamam. Tamam geliyorum yanına.
yüz yirmi dokuz yüz otuzla gidiyorum, yetişemezsin. yüz kırk oldu. yüz elli.
Nasıl yapıyorsun ya? Ben, ben yüz yirmi dörtü zor yapıyorum.
yüz elli ile gidiyorum şu an. Çarptım, yüze düştüm.
Geliyorum geliyorum. Aa çarptım. Neyse ben ben bilmem ne bullar bulmaya gidiyorum. Ben ışınlanacağım.
Neyi bulmaya gidiyorsun? Müşteri mi?
Hı hı.
Hadi bir müşteri daha yapalım, sonra başka bir oyun oynayalım.
Yok. Yok yok.
Umut Turan, ben bu yoldan çıkamıyorum. Hep bu otoyolda kaldım ya. Ee, sen neredesin?
Ben gittim. Ben para biriktiriyorum.
Şirket kurdum.
Tam şirket kurmak ama biraz pahalı değil mi?
Yo, bedavaya kurdum.
What?
Sen kurmadın mı şirket?
Kurdum da ben bedavaya kurmadım.
Evet, üç bin dolar diyor. üç arabanın kilidini aç diyor.
Işınlandım şimdi şirkete. Ben bedavaya kurdum Umut Turan şirketi.
Nasıl kurdun ya?
Vallahi bedava.
Neyse. Aa! Bak! Bin arabaya bin.
Oğlum ben yolcu mu oluyorum sana şimdi?
Yok hayır, para vermiyorsun.
<laughs>
Bak seni uçurayım. Aa, dur bir dakika, çarptım yanlışlıkla.
Şimdi bu oyunda ne yapabiliyoruz? Onları bir anlat bize.
Bildiğin taksi sürüyorsun.
Şirket kurabiliyorsun. Farklı farklı araba alabiliyorsun.
Aha.
Şoför alabiliyor musun?
Yok.
Bütün arabalar kendin kullanıyor.
Hı hı. O zaman zaten Aa dahil. Sana da geldi para, bana da geldi.
Geldi evet. E sen yolcu alabiliyor musun içinde ben varken?
Yok hayır, bak araba iki kişilik.
Evet. Ne adama çarpacağım.
Bak çarpıyorum, bir şey olmuyor.
Ha.
Bak adamların içinden geçtim. Ama bu araba iki kişilik ya, ben çok sevmiyorum araba iki kişilik olduğu için. Ama hızlı.
Neyse tamam.
Bir dakika baba. Bak seni uçurayım.
Bu oyunda neler yapıyoruz anlatmadın ya.
Şimdi bu oyunda şimdi şey yapıyorsun. Ee,
Taksicilik yapıyorsun.
hı hı, şirket kuruyorsun.
Şirket kuruyorsun.
Farklı farklı araba alıyorsun.
Borçluyuk demin geçen. O da mı taksi?
Hı hı.
Hmm.
Resmen her... <laughs> Aklıma bir şey geldi. He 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 he. Bak orada ne var?
Ne var?
Dur. Benim bir ayarlamam lazım.
Rampa mı?
Rampadan atlayacağım. Ama ben bir yerimi ayarlayıp hızımı ayarlayacağım. Dur. Bu arada arabanın farlarını gördün mü?
Gördüm. Sonradan açıp kapanıyor. Bu zaten Japon arabalarının birçoğunda böyle şeyler vardı eskiden.
Ama güzel bir teknoloji yani, pisletmiyor.
Evet.
Veya güneş yakamıyor.
Ama bozulursa da farların açılmaz bu sefer.
Hı hı.
Hadi atla bitirelim.
Dur. Dur tam yer bul yapmaya çalışıyorum. Güzelce gidebilmek için. Oha! Uç, uçulmuyor.
Evet hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve abone like, abone like. Şimdi biz bu farklı oyuna videoya geçiyoruz. Bay bay.